Arkadaşlar, bugün ne yapacağız bakalım. Timsah mı, tarih öncesi mi? 10 saniye var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, cevabınız nedir? O hayır, bilemediniz. Tarih öncesi timsahlar. İşte bu. Tarih öncesi timsahlar 12 metre. Ağızları çok büyük. Böyle. Ve kuyrukları da uzundur. Tırtıklıdır. Ama bir o kadar da tehlikeli. Bir maketi var ama onu ilk Amerika'da görmüşler ve onu evcilleştirmişler. İşte ayakları da böyle. Yani aynı ama hep şey daha büyük. Çok büyüktü. O nasıl bir havuza sığabildiler? İnanamıyoruz değil mi arkadaşlar? Çok hızlı yüzer. Görmedin değil mi? Neden konuştum? Dişlerine bakın arkadaşlar. Bakın dişlerine. Ve çok sivri. Ya gerçeği olsaydı? Ya gerçek olsaydı, evinizde yaşasaydı? Ha? Evinizde bu yaşasaydı? Dünyadaki bütün evlerde. Hem de vahşi olarak gelseydi. Yorumlarda bunu paylaşın ve yazın. Bugünlük timsahlarla konumuz bitti. Tarih öncesi timsahlarla. Abone ve YouTube'dan abone ve bildirim ziline basmayı unutmayınız. Hayvanlar kalıp mutlu yaşayın timsahlarla ve.